Bugün sizlerle birlikte Teddy oynuyoruz. Arkadaşlar ne için çok video çekiyorum Teddy ile? Çünkü çok seviyorum Teddy oyununu. Hatırlıyor musunuz sesini? Çok korkunçtu. Birazcık çok birazcık korkunçtu. Aa, ben gelince herkes güldü ya. Abi ne kadar da seviliyormuşum. Bakalım kimler varmış. Hmm. Bir tane Robux'lu kız varmış. Bu vermiyormuş, ne bileyim ya. Ay. Hayır ya, of. Yine Teddy başkası. Yani bizden birisi değil ona. O, o şeyi de söylemek istemiştim. Of. Evet. Bunu hemişe aynadaki gibi oynuyor. Nasıl bir cümle o? Nasıl bir cümle oldu arkadaşlar bu? Bana <laughs> Neyse, kafa karıştırıcı oldu çok sözüm. Ay bu şerefsiz Teddy. Git lan. Git lan buradan. Git lan. Git lan buradan. Lan az kalsın durmuştum ya. Benim anahtarımı çalmak istiyorlar. Şerefsiz Teddy. Buradaymış. Lan bir git, bir git. Abi gitsene. Şerefsiz gel buraya. Salak. Burada kal bari. Ulan burada tıkanmıyor. Şerefsiz seni. Kör mü ettiniz? Kör ettiyseniz aferin lan. Aferin lan size. Aferin. Atmadıysanız şerefsizsiniz. Ona göre. Dur bakayım. Başka bir anahtar kaldı. Oy yey. Şimdiden kaçıyoruz yahu. Kaçıyoruz. Lan şerefsiz Teddy gelsene buraya. Şerefsiz gel, kaçıyoruz. Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım. Şerefsiz seni. Şerefsiz. Dur.
Gelsene koçum. Hadi gel bakayım. Arkadaşlar bu arada şerefsiz söylediğimi siz bakmayın. Çünkü kötü bir söz olduğunu biliyorum, artık demeyeceğim. Çünkü abimden öğrendim bu sözü. Abim var. Bir de ablam var. Yani ablam da Aylin Karta. Onun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Aşkolarım lütfen. Sizden sadece ricam bu. Benim kanalıma abone olup like atmayı ve ab ablamın kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Ablam galiba bana küstü. Bilmiyorum niye. Tamam. Hadi geçelim. Of, yine Teddy başkası. Yani bizden birisi olmayan aşklarım. Yam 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 aşklarım. <laughs> Şöyle. Hiç kimseye çaktırmadan, hiçbir şeyim olmadan çaktırmayacağım hiç kimseye. Of, bana her gün siyah renk düşüyor ya. Siyah hani arkadaşlar nereden bildiğimde bildiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Hmm. Siyan arkadaşlar Rainbow Friends'teki o hani siyan oluyordu ya böyle elimdeki anahtar rengi. İşte o yüzden ondan dilim şuraya düştü. Lan gerizekalı şurada. Neyse gerizekalının teki bu kız. Ben de kızım arkadaşlar. Beni erkek sanmayın. Yani Brookhaven'da avatarımı erkek yapabilirim ama ben erkek değilim. <laughs> Yani beni erkek sanmayın. Şimdiden söylemesi. Bu arada Teddy bizden biri olmadığı için Teddy'nin bılı olmuyor. Bağlı arası. Bakayım. Kaçmak için bir yol var mı? Yok. Kapkaranlık ya. Anneciğim beni niye buraya koydun? Kardeşlerimle. Kardeşim dur bir. Ben sizin abi. Siz benim kardeş. <laughs> Bu arada ablam da Kore'ca. Kore'cı değil de Kore'de yaş yaşıyor arkadaşlar. Bilmiyorum artık bana küstü mü küsmedi mi. Allah bu arada Teddy geliyor, biz konuşmayalım. Salak Teddy benim peşimde değil. Neyse çok konuştum. Susayım bari. Benim de dilim kurudu. Lan kardeşim çabuk aç şurayı.
Gidelim. Yahoo. Geçtik bakalım. Seyredelim bakalım bu gerizekalılar. Lan salak, arkana baksana, kapı açık. Gerizekalının teki çıktı bu arkadaşlar. altı saniyede çıkıyorum neyse. iki de iki dakikada oynayacağım yani iki oyunda oynayacağım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu biraz e, küçük video olabilir. Ama yine de olsa kusura bakmayın aşk olurum. Ay. Neyse arkadaşlar, küfür etmeyeceğim. Başlıkta küfür etmiştim ama o sözler için üzgünüm. Yani siz o sözleri ailenizin yanında şey yapmayın, söylemeyin. Aileniz, mesela anneniz, babanız falan size çok kızabilir. Ablanız varsa ablanız, yani ablanızın yanında, abinizin yanında da kullanmayın. Abim bana öğretti. Öğretti bu sözü. Ben ne yapayım? Benim suçum bu ya. Hayır. Tabii ki de abimin suçu. Ya. Salaklar. Ben de ben bunu seçeceğim. Ya bıktım ya. Salaklar, salak kardeşlerim. Dit. Yani ben burada duracağım. Hiş hiş hiş. Ben burada duracağım ki. Ya. Ben götürecektim onu. Hı. Sevmedim ben bu kardeşime. Çok salak bir kardeş. Bir tanecik de ben alsaydım ne olurdu ya? Ölür müydün sanki? Ölürsen daha iyi olurdu bence. Hihi, Teddy beni görmedi. Enayi. Ben istemiyorum. Sen bir kötü kardeşsin. Paylaşımcısızlıksın. Salak. Salak kardeşim işte. Siz onun kusuruna bakmayın arkadaşlar.
Hı? Şöyle şurada çaktırmadan git. Oh. Liel hayır. Oh. Sonunda ben de ölmedim. Ya. Ne kadar kardeş olacaktık biz. Teddy yüzünden. İşte. <laughs> Merhaba. Arkadaşlar bir oyun oynayacağım. Yani çok iş var, kusura bakmayın buna da. Hadi çabuk. Oh, son anda kaçtım. Şuna da bakalım. Bu son olsun. Yani artık dokuz dakikadır. Oha. altıdan nasıl dokuza geçebildi ya? Bakalım başka birisi de var mı? Salak kardeşim işte. Neyse buna bak, bakmaktan başka çarem yok. Arkalar. Evet, bitirdiğine göre videomu bitirelim. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup aşağıdan bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın aşkolar.